Merhaba arkadaşlar, bugün blok kırma oyunu yapacağız sizlerle birlikte. Bunun için bir tane top, bir çubuk ve bloklara ihtiyacımız var. Hepsini kodlayacağız ve ona ulaştığımız zaman oyunu durduruyor olacağız. Hemen başlayalım. Buradan yenisini açıyorum. Şimdilik kaydetmeyelim. İlk önce kediyi siliyoruz. Daha sonra aşağıdaki o çubuğu yapmamız gerekiyor. Onun için hemen yeni bir tane karakter çiz diyorum. Ve şuradan içi dolu bir kare alıyorum. Herhangi bir renkte yapabilirim yine. Yeşil renginde yapıyorum bu seferkini. Hemen tıklayayım, şuraya gelsin. Bu yine çok büyük. Bunu birazcık küçültelim. Bunun hemen diğer karakteri olan bir tane top ekliyorum. Şu basketbol topunu ekleyeyim. Bunu da birazcık küçültelim. Yukarıya da kutucuklar ekleyeceğim. Onları da hemen çizelim. Şuradan şöyle aynı renkte olsun bunların hepsi. Mavi olsun. Şöyle küçük küçük kutucuklar çizeceğiz. Bunu da birazcık küçültelim. Evet. Biraz daha küçültebiliriz bunu. Tamam. Şimdi bunlardan birkaç tane oluşturup toplamaya çalışacağız. Hemen şunun adını çubuk olarak değiştiriyorum. Bunun adını top olarak değiştiriyorum. Bunun adını da blok olarak değiştiriyorum. Şimdi şu çubuğu hareket ettirmek için ilk önce olaylar tıklanınca şunu birazcık büyütelim. Ve daha sonra sürekli tekrarlayı alıyorum içine. Hemen eğer ise eğer ise iki tane koydum. Boşluk tuşu basılı mı, boşluk tuşu basılı mı? Birincisini sağ ok tuşu, ikincisini sol ok tuşu yapıyorum. Sağ ok tuşu yaptığımın hareketini sağa doğru yapması için x'i 5 arttır diyorum. Sola doğru gitmesi için de x'i eksi 5 arttır diyorum. Şimdi bu çubuğumuz biz mouse'a klavyeye tıkladığımız zaman hareket ediyor. Topa da aynı şekilde komutlarını yazalım. Tıklanınca sürekli demeden önce şuraya hemen yine başlayacağı konumu belirtelim. Buradan başlasın. Yukarıya doğru gitsin yine. Aynı şekilde yapacağız. Eksi 205 64. Yukarı yönünü yapmak için 90 yönüne dön diyorduk. Buradan da 85 ile eksi 85 arasında bir değer seç diyorduk. Hemen şuraya da eksi 85 yazalım. Şimdi yönümüz her zaman için yukarı yönlü bir şey olacak yani. Ve sürekli tekrarlayı koyuyorum. Bunun da altına 10 adım git. Bunu da 7 adım gibi bir şey yapalım. Sonra aşağı düşmesini de yapalım bunun bu arada. Aşağı düştüğü zaman yanmasın daha doğrusu. Evet, kenara geldiysen seki unuttuk. Hemen bir daha başlatalım.
Şu an bloğu kırmayacak çünkü daha henüz öyle bir komut yazmadık. Bu topu da tutamayacağız yukarıda çünkü onun da komutunu yazmadık. Ama şu anki olduğu yer mesela yanması için iyi. Hemen gelip buraya diyebilirim ki eğer küçüktür, işlemlerden küçüktür alıyorum. Y konumum eksi 150'nin altına indiyse diyeceğim. Y konumum eksi 150'nin altına indiyse bütün oyunu durdurabilirsin diyelim. Eksi 150. Hepsini durdurmak için yine kontrole gelip hepsini durdur komutunu koyuyordum. Evet, bunun da komutu aslında bu kadar ama bir de şu bloğa, daha doğrusu çubuğa değdiği zaman yukarı doğru tekrardan hareket etmesini sağlamamız lazım. Onun için de bir tane eğer ise koyuyorum. Ve hemen yine içine değdi mi diyorum. Bu sefer kim değdi mi? Çubuk değdi mi? Çubuk değdiyse yukarı yönlü dön demek için yine şu arasından bir sayı tutup alalım. 85 ile eksi 85 yazalım. Ve yönüne dön koyalım. Evet. Şimdi bir daha deneyelim. Bakalım yukarıda tutabileceğiz mi? Evet, şu an yukarıda duruyor. Yanıyor mu? Onu da kontrol edelim. Evet, şu an bu araya aşağıya geldiği zaman da yanıyor. Şimdi şu blokları topladığımız zaman bir de puan kazanmamız için burada puan değişkeni oluşturalım. Ve bloklara gelip şunu hemen geniş görünüm yapayım. Yukarıya yerleştireyim. Bloğa geliyorum ve buna diyorum ki olaylar tıklanınca sürekli eğer ise. Eğer top bana değdiyse, ben ortadan gizleneyim ve bir puan kazandırayım. Şimdi deneyelim. Bunu tabii bir tane olduğu için yapması biraz daha zor olacak. Hemen. Evet, bir puan kazandırdı. Bloğu ortadan kaldırdı. Evet. Şu an doğru aslında komutumuz. Ve şuraya gelip bunun aynısının kopyasını oluşturacağım. Ama tıklanınca bunun tekrardan görünmesini sağlamam lazım. O yüzden tıklanınca görün demeliyim. Ve tekrardan başlatalım. Burada bir tane benim bloğum var. Bundan birkaç tane oluşturalım şimdi. Aynı kodların olması için kodu yazdıktan sonra kopyalıyorum ve aynı kodlar hepsinin içine geliyor. Şöyle yana doğru da yapalım. Birkaç tane. Evet. Şu an 9 tane oldu. Bir tane daha yapacağım. 10 tane yapacağım ben şimdilik. 10 puana ulaştığı zaman da hepsini durdur diyeceğim. Puanı bir arttırdım ama oyun başında puanı sıfırlamadığım için hata verecek yine. Daha doğrusu hatalı olacak oyunumuz. Puanı 0 yap dedim tekrardan. Ve deneyelim. Evet, 6 oldu.
Evet, 7 oldu. Bakalım 10 yapabilecek miyiz? 9 oldu. 10 oldu ama durmadı. Neden? Çünkü biz 10 olduğu zaman dur demedik. Yine eğer ise koymam lazım buraya hemen. Bir tanesine koysam yeterli zaten bunu. Eğer ise dedim. Eşittir koyacağım. Puanım 10'a eşitse, puan eşittir 10 ise tekrardan oyunu durdur. Yani hepsini durdur diyebilirim. Hepsini durduru buraya koyuyorum. Artık puanım, biz normal yapmaya çalışalım tekrardan. Evet, bu zaten hepsini alacaktır. 9 oldu puanım. 10 oldu. Bütün hepsi durdu. Tekrardan başlattığım zaman hepsi geri gelecek ve puanım sıfırlanmış olacak. Yine 10 olduğu zaman yine duracak oyunum. Bugünkü oyunumuz da bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.